Peki bugünkü programımız ne abi?
Bugünkü programımız başkanım göstereyim. Zaten hepsi
Şimdi biz Hatay'ı şey yaptık. Hatay'a girdik. Diğer ilçelerimizden başkan, ilçelerimizden. Merkez mesela Kırıkhan,
Mersin ekibi de gelir, Mersin ekibi de gelir. Şimdi bunu kim yapacak? Yardımlaşma noktasındaki güzellikleridir. İnşallah Teala bu deprem, bu acılar bizim birliğimizi, beraberliğimizi daha da pekiştirir. Özbek de olsak, Afgan da olsak, Türk de olsak, Kürt de olsak, Arap da olsak hepimiz ya insanlıkta kardeşiz ya da İslam'da kardeşiz. Ve hepimiz aynı kaderi paylaşıyoruz. Deprem olunca deprem sormuyor bu kimin evidir, değil mi? Vuruyor hepsini. Toptan vuruyor. Dolayısıyla bu bizim birliğimizi, beraberliğimizi pekiştirmesi lazım.
Yok ama sallanma korkutucu. Üçünde de evinde evde yakalandı.
Tabii depremin ilk günlerinden itibaren Hatay merkez başta olmak üzere deprem bölgesindeki çalışmalarımız, incelemelerimiz devam ediyor, temaslarımız devam ediyor. 2 gündür özellikle Hatay bölgesindeki köylere gittik. Malumunuzdur köyler pek gözde olmayan, medya basında yer verilmeyen, bazen de kendi kaderiyla baş başa bırakılmış yerlerdir. Hatay merkeze bağlı köyleri gezdik, dolaştık. Köy muhtarı, köy imamları, oradaki halkla birebir temasa geçip onlara geçmiş olsun dileğinde bulunduk. Oradaki sorunları, sıkıntıları birebir görme imkanına kavuştuk. En azından şu an gözüken gıda noktasında sıkıntıların olmadığı, hatta bazı yerlerde gıda noktasında hatta ihtiyaç fazlası olduğu, fakat çadır noktasında, konteyner noktasında, lavabo ve banyo noktasında bazı sıkıntıların kısmen de olsa daha daha, daha devam ettiği görülüyor. Tabii köyler özellikle deprem sonrası birçok insanın şehirdeki, merkezdeki birçok insan köye sığınmış. Oradaki akrabalarına, yakınlarına veyahut da oradaki kendi evlerine sığınmış durumda. Bu açıdan köyler iyi bir görev, iyi bir misyon icra ediyor. Sonuçta köy olunca da oradaki insanlar birbirlerine akraba olduklarından dolayı birbirinin yardımına koşabiliyor, birbirinin ihtiyacını karşılayabiliyor. Bu açıdan en azından köyleri şehir merkezine göre daha iyi gördük. Tabii Antakya merkeze gelecek olursak enkazlar yavaş yavaş kaldırılıyor. Özellikle bazı enkazlar belki şu anda tamamen adeta Boş meydan haline dönmüş. Fakat binlerce bina, binlerce yıkım yeri, enkaz halen kaldırılmayı bekliyor. Çok hummalı bir çalışma en azından gördük. Tabii bu enkaz olan yerlerde de adeta o bölgenin, o mahallenin bir hayalet şehre dönüştüğünü gördük. Yani kısmen en azından insanlar o ilkin şoku üzerinden atlatmışlar. Ve şunu da gördük ki gerçekten de insanlar şükürdardır. İnsanlarda bir isyan durumu söz konusu değil. Hatta insanlar kendini eleştirmeye, kendileriyle bir muhasebe yoluna girmiş, duruma girmiş olarak gördük. Tabii gerçekten acı büyük, felaket büyük. Yok olan aileler, kocaman ailelerden geriye kalan bir iki çocuk. Bunu da gördük. Dolayısıyla Allah-u Teala bir daha yaşatmasın. Bir daha öyle bir felaketi, öyle bir musibeti bizim insanlarımıza, bizim coğrafyamıza, bizim ülkemize yaşatmasın. Ama en azından gördüğümüz kadarıyla yaralar yavaş yavaş tabii ki sarmaya devam ediliyor. Elbette ki bu bir anda olacak bir iş değil. İşte çadırı olan konteynere geçmek istiyor. Konteyneri olan farklı farklı ihtiyaçları sıralıyor haklı olarak. Temennimiz, umudumuz inşallah Teala bunu, bu depremi, bu acıyı, bu felaketi birlik beraberliğe dönüşmesi, bundan halk olarak, millet olarak, ümmet olarak gereken dersi, maddi ve manevi noktada gereken dersi çıkarmamızdır. Buradan tekrar bütün kardeşlerimize, halkımıza geçmiş olsun diyorum. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda hastanede olan, yaralı olan kardeşlerimize de Allah'tan acil şifalar diliyorum. İnşallah Teala tez elden birlik, beraberlik içerisinde bütün bu insanlarımızı, kardeşlerimizin bir an önce kalıcı konutlara, kalıcı evlere ulaşması ve bu acının, yaralarının elbette ki olmuşa, ölmüşe çare yoktur. Fakat en azından kalıcı konutlara girmesi ve hayatın bir an önce normale kavuşmasını temenni ediyoruz, ümit ediyoruz. Şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten de bizim halkımız, kardeşlerimiz kadirşinas, cömert, kerim, yardımı seven insanlar. Ki depremin ilk günden itibaren Türkiye'nin her tarafından, sadece Türkiye değil, belki İslam coğrafyasının her tarafından ülkeler, dernekler, vakıflar, cemaatler, belediyeler, bunun yanında kendi özel imkanlarıyla işte arabasına atlayıp buraya gelen insanları gördük. Ve şu anda sahada elhamdülillah çok güzel bu derneklerimiz, bu kurumlarımız çok güzel, hayırlı işler yapıyor. Tabii ki bu en azından dile getirilen şu, bu yardımların devam etmesi lazım. İlk etapta duygusal bir atmosfer oluşuyor. İnsanlar hep sonra konuşuyor fakat zamanla gözden ırak olunca gönlünden de ırak oluyor. Fakat özellikle kuru gıda noktasında yani ihtiyacı olan malzemelerin sürekli devam etmesi, Ve burada tabii ki her gün ihtiyaç var. Yani bir haftalık değil, bu belli bir süre devam edecektir. Dolayısıyla hayırsever insanlarımızdan imkanlarını da zorlayarak, şartlarını zorlayarak, belki yerine göre kendi rızıklarından keserek, rızıklarından kopararak, ayırarak bu bölgeye tekrar o yardımların devam etmesi. Tabii yardım gönderilmeden önce de özellikle ihtiyaç olan maddelerin gönderilmesi bu noktada önemli. Yoksa gerçekten de hep aynı malzeme ya da ihtiyaç fazlası malzeme olduğu zaman da bunlar israf ediliyor. Bunlar gereksiz oluyor. Dolayısıyla o var olan enerjimizi, var olan imkanlarımızı ihtiyaç olan maddeleri önceliğe gönderirsek çok daha hayırlı bir iş yapmış olacağız.